Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aa, motor gitmiyor. Allah, ne oluyor lan? <laughs> Ön takım boşluk amına. Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim çünkü altımda motorum var. Hani biraz sıkıntılar olsa da. Ne oldu lan yine? Allah, dur, daha yeni başladık. Ne oldu? Sıkıntım var. Evet. Bugün şimdi otobana çıkacağız ya. Bu video biraz nasıl bir video olacak? Hem gazlama olacak hem hani Instagram'da oğlum O M yanlayarak döndü, dönüyor. <laughs> Tokyo Drift amına. Hani bu video biraz şey olacak arkadaşlar. Hani ben bu motoru niye kullanamıyorum? Niye? Instagram'dan takip edenler biliyor. Siz hala Instagram'dan takip etmiyorsanız açıklama da var. Ve şu an hala videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şu Repsol de var ya, mermi gibi ha. Arkadaşlar hani motorumun sıkıntıları var. Hani bir videonun başlığından da anladığınıza göre hani bir videonun başlığından da anladığınıza göre hani motorum, hani motorum değil, yüzüm gülmüyor arkadaşlar. Niye gülmüyor? Başıma her türlü olay geldi. Motorun tüm eskiyen parçaları aldığım günden beri bende patlıyor. Hani ne patladı? Şu ana kadar ben motor ne masraf yaptım? Mesela Instagram'dan takip edenler biliyor. Hani motora ne, neler yapmadık ki? Conta yaptık. Motora conta yaptık. Şimdi motor gaz yemiyor arkadaşlar. Hani şu an bakın gaz yiyor da üçüncü vites, dördüncü viteste gaz basınca motor gaz yemiyor. Hani benzin gitmiyor motora. Motora da benzin gitmediği için motor tekliyor. Bir teker de öğreniyoruz da yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. Hani şimdi sövmeyin, teker de yapamıyor filan fistan diye. Bak şunun gibi yapamıyorum yani. Şu adam alıp götürüyor. Hani şu an motorun sıkıntıları bu. Motorum gaz yem yemiyor. Hani motor bir ara tek silindire düştü. Onu çözdük. Bo- bobin değiştirdik. Bobinle motoru çözdük. Ama şu anlık tek sıkıntısı şey, hani motorum adam akıllı gaz yemiyor. Şimdi ben bunu size test ettireceğim. Benim lastiğim yok abi. Ben dönmem öyle. Arka lastiğim dümdüz olduğu için dönmem. Hani motorum gaz yemiyor. Gaz yemediği için de mo- motor gitmiyor yani. Anladınız mı? Gitmediği için de tekliyor. Teklediği için de şey yani Ay. Şimdi ne, nereye gidiyoruz derseniz şu koruma takozunun şeylerini takacağız. Bu otoban da bayağı trafikli ha. Şu koruma takozumun teki var teki yok. Niye acaba? Benim Burak diye bir arkadaşım var yani. Her şey onun yüzünden. Burak diye bir arkadaşınız varsa her şey... Ulan niye vites geçmiyor? Burak diye arkadaşınız varsa hani motorunuzun kaplamasını da çizer. Oğlum ha! Full taş yiyorum şu an. <laughs> Hani Burak diye arkadaşınız varsa motorunuzun kaplamasını da çizer. Motorunuzun koruma takozunu da yere düş düşürür. Ya bak şu an benim gibi otobanda dümdüz gidiyormuş, tamam mı? Otobanda dümdüz giderken bu koruma takozu nasıl düştü? Ben daha koruma takozunu takamadan şu üstündeki takozlar eridi. Hani bitti. Ben anlamadım yani bu işi. Bu arada seste, motorun sesinde bir değişiklik fark ettiyseniz şu an üstünde Tiger var. Hani o Tiger'ın o gücüdür, o bağırmasıdır. Felaket yani Tiger. Allah! Şu an rüzgardan geliyor mu ki motorun sesi? Önemli olan o. Ya o size o motorun o bozulma şeyini göstermek istiyorum da. Hani benzin pompası mı yetmiyor, enjeksiyon mu yetmiyor? Onu göstermek istiyorum da gösteremiyorum. Çünkü otobandayız. Bu otoban da bayağı trafikli ha. Niye gelmiyor lan? Gelmiyor. Yap yap diyor da gelmiyor ki. Heh, geliyor ama fazla kalkmıyor. Ha, ben oradan <laughs> geçmem. Ya da geçeriz ya. Arabanın ayna, aynaları yok. Ya. Oha oha, tır ne yapıyor? <laughs> Oğlum bir anda bir baktım etrafı göremedim. Aa, otobanda insan da var. Ulan ne oluyor? Dayı ne yapıyorsun? Lan Ome dur, döneceğiz birazdan. Ome! Ome döneceğiz.
Ben bu motoru aldığımdan beri gözüm gülmedi. Yani niye? sıfır yedi almayın diyeceğim. on numara motor. Çok güzel gidiyor. Tekere mekere, torku morku on numara. Ama hani alırken düzgün baktırın. Benim gibi şey yapmayın yani. Ben aldım. Şu an cidden bak motoru süremiyorum. Gözüm gülmüyor. Hani ben şu an borç batağın içine düştüm. Contayı yaptırdım, onu yap, onu, o ne lan? Lan ne oluyor bu otobana? Onu yaptırdım, şunu yaptırdım. Her şey sıkıntı yani şu an. Lan ne yapıyorum? Yani her şey sıkıntı sıkıntı. Ya M T sıfır yedi alınır mı? Tabii alınır. on numara mo mo motor, mermi gibi yani. Hatasız. Şimdi şu koruma takosunu yaptıracağız işte. Biri var, biri yok. Bu, bu bayağıdır böyle hani. Instagram'a story atarken çantamdan çıkartıp koruma takosunu takıp Instagram'a öyle story atıyordum. Bayağı sıkıntı yani. İşte şimdi koruma takı takosunu taktırıp motoru da mermi gibi yapıyoruz. Zaten kaplamayı da beğendiniz mi? Yani kaplama yaptık motora. Ben eski rengini sevmiyordum. Ona ne deniyor? Metalik gri mi? Yok tarzı bir şey deniyor da. O, o rengi sevmediğim için yap, hani değiştirdik. Böyle daha güzel oldu. Ben motora az gaz veriyormuşum. Kalkmama sebebi oymuş. Fazla gaz verince bak nasıl kalktı. <laughs> Fazla gaz verince çok kalktı. Şunu da size dinleteyim. Bak bir yerden sonra benzin yememeye başladı fark ettiyseniz. Hani ne kadar gaz versem de benzini almadı. Sorunu bu. Şu an benzin, hani enjektör sorunu var galiba. Çünkü benzin gitmiyor enjektör. E, enjektör An, ne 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 boks? <laughs> Anlamadım yani. Bakın göstereyim mi arkadaşlar sorunu? Bakın motora yo ol, oldu. E, motor düzeldi ama sorunu size gösterecektim de motor kendine geldi. Ben size motorun sorunu gösterecektim de gösteremedim. E şimdi de olmadı. Ben motor bir de çekerken düzeldi. Bak dur şurada göstereceğim. Üçüncü vitese diyelim gidiyorum. Normalde gaz versem motorun hızlanma... Ya önüme atlamayın birader. Niye atlıyorsunuz ha önüme?
Bak gördünüz mü? Yani motor gitmiyor. Bak ha, bak bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Gazı veriyorum ama benzin gitmiyor motora. Benzin gitmediği için de motor yapıyor ve gitmiyor yani. Gazı kapatıp açıyorum, mermi gibi gidiyor. Daha aynı gördüğünüz zaten. Yani gidiyordu. Yani günlük hayatta sorun yok. Motor kullanılıyor ama böyle de kullanmak ol, ol, olmaz yani. Böyle. Hani başı, yüzümüz gülmüyor arkadaşlar. Hani Oğuzhan'la eve çık çıktık. O günden beri yüzüm gülmüyor benim. Ne Oğuzhan'ın gülüyor ne benimki. Hani ben daha fazla kekelemeye başladım sinirden, stresten. Buradan mı dönecektik la? Buradan dönecek miydik ya? Aynen lan. Yok, bu burası mıydı? Gel bak bakayım. Neyse arkadaşlar şimdi anlamış. Oh. İstop ettim ama. Bir daha bir daha ettim. Tamam şimdi kaldırdım. <laughs> Şimdi böyle olsun. Geç adam geç geç. He, kayda devam edeceğim. Bir dakika burası mıydı? Neyse arkadaşlar <laughs> devam edeceğiz. Şimdi her şeyi hallettik. Furkan kardeşim bizi sanayiye götürecek. Şunu takacağız işte. Şunun diğer tarafını takacağız. Kanka. Yok ben kesin yapmam. <laughs>
Yap bir kendine gelsin motor.
Sorar. Onu oğlum motor çok güçlü ya. Korkutuyor beni. Şu an bak şu an arkaya kilitledi. Ya nasıl bir fren varsa motorda, hani böyle fren yok amını yok küfür etmeyeceğim. Amına koyayım böyle fren yok, mermi gibi. Ulan ne oldu lan, debriyaj gitti lan. Oğlum burada bir, bir, bir şeyler yapma, asfaltı çok kötü. Şimdi işte Furkan kardeşim götürüyor bizi. Sanayide şimdi bizi dövecekler amına koyayım. Bak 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 bak.
Nerede abi? Bana burayı tarif ettiler çünkü.
Leventler.
Aynen.
Dev, debriyaj gitti.
Tamam.
Bir tane büyük köprü gelecek.
Tamam.
O değil. Onu geçti.
Koptu.
Köprü gelecek.
Tamam.
Köprüden sağa dön.
Tamam.
Debriyaj yok.
Koptu mu? Nasıl?
Değil, ikinci sokakta sağın içinde.
İkinci köprüden sağ yapıyor. Birinci sokak değil, ikinci sokak.
İkinci sokaktan sağa yapıyor.
Yüzümüz yine, yine gülmüyor.
Dört bir.
<laughs> Kanka vidası gevşemiş. Ana çıktı lan. Kanka debriyajsız kalmak istemiyorum.
Tamam, bunu böyle tutarak kullan.
Tamam. Hadi.
Manet alacağız sana bir de.
Abi ne yaptın?
Mevzu.
Oğlum gitmiyor ha ama debriyaj yüzünden. Ya ulan videoda yine debriyajımız bu. Allah, ben çıldıracağım. Bakın şu an debriyajı bırakamıyorum. Gitmiyor. Ya benim niye gözüm gülmüyor? Ya bak motorum da bak normalde ben usta, usta, ustaya götürmedim. Motorumu Oğuzhan yaptı. Hani şu, şu motor şu an çalışıyorsa Oğuzhan sayesinde hani. Adamda her iş var. Adam evin babası ama <laughs> ben de Oğuzhan'ın karısıyım. Ana debriyajı bırakamıyorum. Çok kötü oldu ya. Neyse alışacağız. Yani şimdilik idare ederim. Neyse arkadaşlar. Hani bir videonun son, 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 sonu bu, burada olsun. Ben daha takozum lan no amına koyacağım. Takozu falan taktıracağım. Hani izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunları size söylemem gerek gerekiyordu. Hani like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye bye.